Lezzetli Taam kanalından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iki farklı güzel video yapacağız. Bunun için ilk olarak bir kilo kıl biberimizi aldık. Gördüğünüz gibi sap kısmını ayırdıktan sonra kıl biberi birkaç parçaya kesiyorum. Çok küçük olacak şekilde doğramamıza gerek yok. Bu büyüklük bizim için yeterli. Yan tarafta bir buçuk kilo domatesimiz var. Domateslerimizin de üzerindeki yeşil kısmını aldıktan sonra robotun içerisine hemen aktarıp robottan güzelce geçireceğiz. Tenceremizi ocağa alıp içerisine bir buçuk su bardağı su, bir su bardağı sirke, bir su bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı da salamura tuzundan ilave ediyoruz. Karıştırdıktan sonra kaynayacak. Kaynamaya çıktıktan sonra doğramış olduğumuz biberleri hazırlamış olduğumuz kaynayan suyun içerisine atıyoruz. Suyun içerisinde ocağımızın altı henüz daha açık. Şöyle karıştıracağız. Burada dikkat edeceğimiz en önemli nokta biberleri çok fazla öldürmeyeceğiz. Yani biberler şöyle sararmaya başladıktan sonra hemen şişelerin içerisine doldurmaya başlayacağız. Üzerine bir baş ince doğranmış olan sarımsağı da ilave ediyorum. Bir miktar daha karıştıracağım. Geriye kalan diğer biberlerin de renkleri hafif bir şekilde sarıya dönsün. Gördüğünüz şekilde biberlerimiz gittikçe renk değiştirdi. Şöyle kızartılmış biberle biber turşusu arasında çok farklı ve lezzetli bir aroması olacak.
Biberlerimizin renkleri şöyle güzel bir şekilde döndükten sonra ocağımız henüz daha açık. Bu aşaması çok önemli. Kaynar kaynar alıp hemen şişelerimizin içerisine biberlerimizi yerleştireceğiz. Biberleri çok fazla kaynatırsanız diriliğini öldürürsünüz. Dediğim gibi şu şekilde renk değiştirmesi bizim için yeterli. Renk değiştirdikten sonra hemen kaynar kaynar kavanozlarımızın içerisine yerleştireceğiz. Biberleri kavanozlara yerleştirdikten sonra tencerenin içerisindeki sudan bir miktar alıp kavanozlarımızın içerisine döküyoruz. Tam olarak kavanozu doldurmamıza gerek yok. Sonrasında da kapaklarını hava almayacak şekilde güzelce kapatacağız ve kapakların vakumlanması için kapaklar aşağı bakacak şekilde şişelerimizi ters çevirip bir gece bu haliyle de bekleteceğiz. Diğer biberleri de yine aynı şekilde kavanozun içerisine yerleştireceğim. Tencerenin içerisinde en son bir miktar e, biberi bırakacağım. Onunla da değişik farklı bir sos yapacağız. Suyu da üzerine ilave ediyoruz. Eğer sos yapmayıp tüm bu biberleri bu şekilde kavanozların içerisine yerleştireceksiniz, o zaman tenceredeki tüm suyu kavanozlarınızın içerisine pay edin. Yani o suyumuzu boşa vermeyip tamamen kavanozlarımızın içerisine yerleştireceğiz. Kavanozların şöyle kenar kısmını sildikten sonra hemen kapağımızı kapatıp ters çeviriyoruz. Tenceremizin içerisinde kalan biber miktarı bu. Göz kararı bir şekilde biberlerimi bıraktım. Az önce robottan geçirmiş olduğumuz domateslerimizi biberlerimizin üzerine ilave ediyoruz. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, yarım yemek kaşığı da tuz ilavesinde bulundum. Ve yarım demet de doğranmış maydanozu üzerine ilave edip bu şekilde yine kaynamaya bırakacağım.
Aşırı derecede kaynatmamıza gerek yok ve yine sıcakken kaynar kaynar durumda hemen alıp kavanozlarımın içerisine yerleştireceğim. Bu iki tarifi de isterseniz ertesi gün hemen açıp tüketebilirsiniz. İsterseniz de aylar sonra, yani bir yıla kadar rahat bir şekilde dayanacağı için istediğiniz zaman açıp tüketebilirsiniz. Dikkat edeceğimiz tek husus şu: açtıktan sonra maksimum üç dört gün içerisinde tüketmemiz gerekecek. O yüzden kişi sayısına bağlı kavanozlarınızı eğer kişi olarak azsanız, kavanozlarınızı daha küçük seçerseniz o zaman tüketmesi de daha çabuk olacağı için bozulmadan, araya gitmeden hepsini rahatlıkla tüketebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kapaklarımızı dediğim şekilde ters çevirecektik. Bu şekilde tüm kapaklarımız vakumlanmış olacaktı. Ertesi gün hemen şöyle çıkarıp sizlere göstermek istiyorum. Dediğim gibi isterseniz hemen tüketebilirsiniz. İsterseniz de bir yıla kadar istediğiniz anda açıp hemen tüketebilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz domatesli sosumuzu da şöyle tabaklarımızın içerisine yerleştiriyoruz. Gerçekten çok nefis, farklı bir aromaya sahip iki güzel tarif paylaştım bugün sizinle. Deneyen herkese kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni bir tarifle tekrardan görüşünceye dek şimdilik hepiniz hoşça kalın.